Güvenlik! Güvenlik! Bu adamı bu binadan çıkarın.
Beni dışarı mı attıracaksın? Sen benim kim olduğumu biliyor musun he?
Önce oğlunun icabına bakacağım. Sonra sana dersini vereceğim.
Sözlerine dikkat et Manav Deşmuk.
Kes sesini. Güvenlik. Çıkarın onu.
Bunu yapamazsın. Seni yeneceğim Manav Deşmuk.
Bir daha sakın beni tehdit etmeye kalkma, tamam mı? Çık şimdi. Çık dışarı.
Bana bulaştığına seni pişman edeceğim. Sana meydan okuyorum Bay Deşmuk. Oğluma karışmaya kalkarsan, aleyhine konuşursan bacaklarını kırarım. Evine yürüyerek gidemeyecek hale gelirsin. İki bacağını da kesip vücudundan ayırırım.
Götürün.
Manav Deşmuk, sen kendini ne sanıyorsun ha?
Manav, rahat ol. Bu adamın yaptığı en büyük hata buraya gelmekti. Şimdi bunu mahkemede aleyhine kullanabiliriz.
Bu adamın peşini bırakmayacağım. O oğlumu bir serseriye dönüştürdü. Archana'yı tehdit etmeye kalktı. Bugün de ofisime kadar girdi. Bu adamın peşini bırakmayacağım. Cezasını çekmesini sağlayacağım.
Manav, sen iyi misin? Ben az önce dışarıda Balan'ı gördüm. Senin adını söylüyordu. Ne oldu?
Ben iyiyim. Sen iyi misin? Sana bir şey yapmadı değil mi?
Hayır hayır ama buraya neden gelmiş?
Beni tehdit etmeye gelmiş. Bişnu aleyhine ifade vermemem için. Ama ben ne pahasına olursa olsun onun aleyhine konuşacağım.
Endişelenme. Bu dava için en iyi avukatı tutacağız.
Üzgünüm efendim. Toplantımız yarıda kaldı.
Sorun yok Manav. İnsanları yeniden toplayabiliriz. Hadi şimdi çocuklara bağışları vermeye gidelim.
Efendim yanlış anlamazsanız bir şey diyeceğim. Bence önce toplantıyı bitirmeliyiz. O adam yüzünden işlerimiz kötü etkilensin istemem. Müşterilerimiz hakkımızda yanlış düşünmesinler. Archana, sen git bağışları dağıtmaya başla. Ben ve Bay Diki toplantıdan sonra sana katılırız.
Bay Diki, bugün Archana'nın ölüm yıl dönümü. Ve biliyorum, Manav bana anlattı her şeyi. Her yıl bağış ve hayır işi yaptığınızı biliyorum. Bugün de her şeyin eskisi gibi olmasını istiyorum. Siz toplantıya girin, ben hazırlıklarla ilgileneceğim. Lütfen bu konuda endişelenmeyin, tamam mı?
Sağ ol Archana.
Hiç önemli değil efendim. Ben gideyim.
Sağ ol Manav.
Ne için efendim?
Kendi sorunlarınızla uğraşıyor olmanıza rağmen bugünün önemini unutmamışsın. Sadece o da değil. Bana sanki ailedenmişçesine hazırlıklar ve geri kalan her şeyde yardım ediyorsunuz.
Efendim, biz sizinle aile değil miyiz? Uzun yıllardır birbirimizi her konuda destekliyoruz. Bu böyle sürecek.
Seninle gurur duyuyorum arkadaşım.
Şu Manav Deşmuk. Kendini ne sanıyor bu adam böyle? O adam bana el kaldırdı. Bana el kaldırmaya cesaret etti. Bu şirketi yakıp yıkacağım. Manav Deşmuk'a benimle uğraşmak ne demekmiş göstereceğim. Görürsün sen. Demek bana hakaret edersin ha? Bunu hayatınla ödeyeceksin. Pişman olacaksın Manav Deşmuk. Bana karışmak ne demekmiş göreceksin. Göreceksin.
Nerede bu şoför? Gidelim.
Nereden çıktı bu kadın? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Aman tanrım. Manav Deşmuk'u öldürmeye çalışırken kendimi öldürtecektim. Ah. O kadar uğraştım ama Manav denen şu adam arabasına binmedi. Neyse, çok da önemli değil. Bugün Manav yerine Archana ölecek. Ve Manav hayatı boyunca bunun acısını çekecek.
Artık oğlumun aleyhine bir şey yapmadan önce 100 kez düşünecek. Tebrik ederim Manav Deşmuk. Sevgili karının ölümü kutlu olsun.
Bişnu, bu yemek var ya çok iyiymiş ha. Oo, bir de içecek bir şey bulduk mu yaşadık.
Hey, kes sesini. Sakın bir daha bundan bahsetme yoksa tokadı yersin. Bugün anneme söz verdim ben. Hayatım boyunca asla ağzıma sürmeyeceğim.
Ya Bişnu ne yaptın? Annene başka söz veremedin mi?
Kişna, ben annemin sözünü hep dinlerim.
İyi tamam o zaman sen söz verdin ben vermedim. Kenarda bekle biz de devam edelim. Ha, baksana Bişnu, bugün benim oğlumun doğum günü biliyor musun? Yani bir kutlama yapsak diyorum ama aklıma bir şey gelmiyor, bir fikir verin.
Hey Kisna, Bişnu abinin ne dediğini duymadın mı? Artık ağzına sürmeyecekmiş. Bişnu abim annesinin sözünü dinleyecekmiş. Ve Bişnu abim aklına bir şey koydu mu onu kimse vazgeçiremez.
Benimle istediğiniz kadar dalga geçebilirsiniz. Söz verdiysem asla dönmem.
Ne oldu şoför, neden böyle sürüyorsun? Önüne bak.
Efendim, arabanın frenleri tutmuyor.
Frenler tutmuyor mu?
Evet efendim.
Hey, önüne baksana, adam var.
Hey, gidip şunlara yardım etmeliyiz, hadi.
Hayır hayır gitmeyin. Bu polis müdahalesi gerektiren bir durum.
Korkak adam seni. Hadi benimle gelin hemen, hadi. Hey, hadi tutun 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 tutun. Dışarı çıkarın, dışarı.
Hey Vishnu, arka koltukta bir kadın var.
Efendim. Durun bakayım. Kapı açılmıyor. Tamam. Aman tanrım. Ben neye karıştım böyle? Hey Deşmuk. Ne yaptığını...
Bu Archana Deşmuk. Onu kurtarmak için delirmem gerek. Hey Yadav Kişna, o adamı en hızlı şekilde hastaneye götürün.
Ama abi şu kadın...
Bırak onu, polisin işi.
Hayatta mı?
Sana ne? Hayattaysa ne yapacaksın? Ne soruyorsun?
Vishnu. Vishnu şuna bak. Abi, benzin deposu delinmiş abi. Eğer alev alacak olursa büyük bir patlama olur abi. O kadın o arabada ölür.
Vishnu, o kadını bırakamayız ama.
Durun. Bayanı buraya siz mi getirdiniz?
Evet, yolda kaza yaptı. Bulduğumuzda kafasından darbe almıştı.
Bayan bir yakınınız mı?
Hayır.
Peki nerede bulup da getirdiniz?
Azat Nagar Oteli'nin orada yemek yiyorduk. Bayanın arabası orada kaza yaptı. Ben de onu alıp hemen buraya getirdim.
Tamam, madem siz getirdiniz, kabul belgelerini siz dolduracaksınız. Ben polise bilgi vereyim.
Hey doktor, bakın ben polis soruşturmasına karışmak istemiyorum. Ben zavallı bir adamım. Bırakın gideyim, lütfen bırakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.